Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili balıklar. Bakalım gün gün tarot açılımınızda neler var bu hafta? Pazartesinden pazara kadar sizleri neler bekliyor? Aşk, iş, maddiyat, kariyer, dost, düşman. Bakalım mesajlar ne durumda olacak? En hayırlı bir şekilde sizlere aklınızdaki ve hayalinizdeki hayalleriniz ile alakalı mesajlar gelir diyelim ya da gelmesi temennisiyle ne düşünüyor iseniz, neye odaklandı iseniz İnşallah o konuda hayırlı, olumlu mesajlar gelir sizlere ya da uyarıcı mesajlar da güzeldir arkadaşlar. Dost, düşman ile alakalı uyarıcı mesajlar da fevkaladenin fevkindedir. Evet, bakalım. Pazartesi, para şövalyesi, maddi konular gündeminizde olacak. Maddiyatla ilgili bir takım konularınız var. İlk etapta onlara odaklanacaksınız. Aranızdan birinizin sıkıntıları ile alakalı bir çözüm odaklı konular gündeminizde olabilir. Yani size maddi anlamda güzellikler vaat edecek birisinden güzel bir yardım alacaksınız. Oğlak, Boğa ve Başak Burcu bir kişisinden de bu destek gelebilir. Burada diyor ki arkadaşlar, bilgin bir kişiden de bir destek söz konusu olabilir. Yani bilgin, bilgi bir kişi, İşin içinden çıkamadığınız konular her ne ise o durum ile alakalı size aydınlatma, yani bir ışık olabilir. Hangi konuda böyle kararsızlıklar içerisinde iseniz o konular ile alakalı sizi aydınlatabilir, aydınlatıcı olabilir. Yani böyle kararsız kaldığınız konular, maddi, manevi, iş ya da aşk hayatınız ile ilgili ikilemde kaldığınız bir takım konularınız gündemde olabilir. Bununla ilgili de böyle bir fikir alışverişi alabilirsiniz. Bir fikir alışverişi içerisinde olacağınız bir kişi olabilir. Ama tabii ki fikrine önem verdiğiniz birisi görünüyor. Kendinizin doktoru kendiniz olacaksınız. Hiç kimseden bana fayda yok diye düşünen birisi var aranızdan. Salı günü zafer benim diyeceksiniz arkadaşlar. Hangi konu ile alakalı ise zafer bende diyorsunuz. Yani bir ya da ne bileyim uğraştığınız bir konu vardır ya da rakipleriniz vardır. Rakiplerinizi alt edeceksiniz. Zafere doğru dört nala koşacaksınız diyebilirim. Özellikle İş ile alakalı, maddiyat ile alakalı böyle meslek hayatınızda güzel bir başarı elde etmiş olabilirsiniz. O gün içerisinde de çevreniz tarafından bir takdir görebilirsiniz. Ya da öyle bir olay, durum olur ki etrafınızdaki kişiler Sizi ayakta alkışlayacaklar diyebilirim. Hakikaten zafer benim dediğiniz bir gün olabilir ve çevreniz tarafından ayakta alkışlanabilirsiniz. Hangi konu ile alakalı bilmiyorum ama bir konuda gerçekten insanların takdirine şayan olacaksınız. Yani aşikar bir şekilde kartta söylüyor zaten, gösteriyor. Ata binmiş dört nala gidiyorsunuz, daha ne olsun. Ruh kapınız açık olacak. Dualarınız salı günü kabul olacak diyebilirim. Ahlaki konularınız gündemde olabilir. Çarşamba günü yasak aşk, üçlü ilişki gibi durumlar söz konusu olabileceği gibi tehlikeli bir gönül ilişkisi görünüyor sevgili balıklar. Dikkatli olmanızda fayda var. Sanki bir yakalanma, bir nasıl diyeyim gambazlık, bir kumpas gibi durumlar söz konusu olabilir. Böyle bir takım kişiler tarafından ihanete uğrayabilir. Kalbinizden hançerlenebilirsiniz. Dikkatli olun diyor. Bu ihanet eden siz de olabilirsiniz. Size de yapılabilir. Ya da bir üçlü ilişkinin, yasak aşkın içinde olabilirsiniz. Başka başka insanlar tarafından bu ortaya çıkarılabilir diyor. Ama su akacak, yolunu bulacak. Stresten uzak durun. Stres, stres ve stres diyor. Sizi strese sokacak bir durum olabilir ya da birileri olabilir. Perşembe günü gene tehlikeli bir gönül ilişkisi var sevgili balıklar. Kendinize çok dikkat edin. Siz de ikinci, üçüncü kişi olabilirsiniz. Sizin hayatınızdaki, aklınızdaki kişi de ikinci, üçüncü kişi olabilir. Ama bundan haberi olmayabilir. Çok dikkatli olun diyor. Her ne şekilde olursa olsun Perşembe günü de bir üçlü ilişki, yasak aşk durumları söz konusu olabilir. Bir kişi ya da birileri buna kılıcı çekebilir. Yani artık böyle hoş olmayan hoş durumlar meydana gelebilir. Bir çaresizlik söz konusu olabilir diyor. Güzel bir kaynak yakalayacaksınız. Maddi anlamda çarşamba günü güzel bir kaynak yakalayacaksınız. Ama üzüntü duyabilirsiniz arkadaşlar. Ufak tefek hoş olmayan nahoş durumlar meydana gelebilir. Üzülen siz olabilirsiniz. Çok ama çok dikkatli olun diyor. Sanki böyle balık burcu hanımefendisi aklındaki erkek tarafından bir evlilik teklifi alabilir. Bakın arkadaşlar, çiçekli bir bahçenin kapısında ne kadar güzel oturuyorsunuz. Gayet mutlu, huzurlu bir şekilde. Mutlu yuvanın, sıcak yuvanın temsilidir bu kart arkadaşlar. Erkek iseniz bir evlilik teklifi yapabilir Cuma günü. Bayan iseniz de bir evlilik teklifi alabilirsiniz. Huzurun ve mutluluğun temsilidir sevgili balık burçları. Erkek ya da bayansınız, her iki taraf için de bakın ne diyor? Huzur ve mutluluğu temsil ediyor arkadaşlar. Hoş vakitler sizi bekliyor diyebilirim.
Korunuyorsunuz arkadaşlar. İlahi bir güç tarafından cuma günü başınıza kötü bir olay gelmek üzereyken korunacaksınız. Sizi sinirlendirmeye uğraşan, sinir krizi geçirttirmeye uğraşan bir takım kişiler olabilir. Bu kişiler yüzünden artık şizofreni derecesinde stres altında olabilirsiniz. Hatta bir takım kişiler o kadar güveninizi kırmış olabilir ki bu yüzden hiç kimseye artık güveniniz kalmadığı için sanki size paranoyak ve şizofreni tanısı konabilir. Dikkatli olun diyor. Cumartesi günü herkesten uzağa gitmek isteyebilirsiniz. Etrafınızda bazı bir takım tehlikeli olayların ve tehlikeli durumların olduğunu hissedebilir ve kendinize sığınacak güvenli bir alan arayışı içerisinde olabilirsiniz. Aranızdan birinize bu kart diyor ki arkadaşlar, cumartesi günü seni tehdit edici bir olay olacak. İş yerinizde olabilir, sosyal çevrenizde olabilir, aile ya da akraba ya da bulunduğunuz mıntıkada tehdit edici bir durum olacak. Öyle bir durumun içerisine gireceksiniz ki sevdiklerinizi ve sevenlerinizi alacaksınız, uzaklaşmak isteyeceksiniz. Kendinize yeni, güvenli bir sığınak arayışı içerisine gireceksiniz. Ya böyle tehlikeli bir ortam, sizi tehdit edici bir ortam söz konusu. Böyle bir takım olayların olabileceğinden korkuyorsunuz demeyeyim, eminsiniz. Sanki bir takım tatsızlıklar, nahoş durumların üstünde de nahoş durumlar olacak. Sanki alel acele sevdiğiniz biriyle ya da sevdikleriniz ile orayı terk etmek zorunda kalabilirsiniz. Bakın, sevdiğinizi de almışsınız, kılıçlarınızı da almışsınız. Kendinizi ve sevdiğinizi güvence altına almak istiyorsunuz ve özellikle de sevdiğiniz kişi her kim ise onu güvence altında tutmak istiyorsunuz arkadaşlar. Bakın, sevdiğiniz kişiyi oturtturmuşsunuz, etrafına da kılıçları dizmişsiniz. Sana ben varken hiç kimse bir şey yapamaz der gibisiniz ve bir kötü olay olacak, bir durum söz konusu olacak, bunu seziyorsunuz. Öyle bir durumda hem kendinizi hem de sevdiğinizi alıp böyle kayığa biniyorsunuz. Hiç kimsenin olmadığı ve hiç kimsenin bilmediği güvenli bir alan, güvenli bir liman arayışı içerisine girecek aranızdan biriniz. Bakın, alel acele bir yerden başka bir yere gitmek isteyeceğiniz bir durum söz konusu olabilir. Sevdiğiniz kişiyi de alacaksınız, sanki kaçar adım uzaklaşacaksınız. Birilerinden ve bir olaylardan, bir takım olaylardan kaçmak isteyen ya da kaçan bir kişi olabilir aranızdan. Dikkatli olun diyorum. Hakkınızda hayırlısı olsun arkadaşlar. Güvenmediğiniz birileri var. Sanki kötü bir olay olacak gibi hissediyorsunuz ya da olacak ya da olmasına yakın.
Siz her an kaçmak enerjisinde planlar yapıyor olabilirsiniz. Yani nereye gidebilirim, nereye kaçabilirim? Hiç kimsenin sizi bulamayacağı ama güvenli bir liman arayışı içerisinde olacaksınız balık burçları. Erkek çocuğu haberi alabilirsiniz. Burada diyor ki erkek çocuğu haberi söz konusu olabilir. Böyle ayrıca bir ne bileyim tuzak ya da ertelediğiniz bir takım konular söz konusu gibi görünüyor arkadaşlar. Dikkatli olun diyor. Ertelediğiniz bazı konuları da ele alabilirsiniz. Tükenmişlik enerjisinde olacaksınız cumartesi günü. Bütün enerjinizi sanki tükenmiş gibi hissedebilirsiniz. Pazar günü düşen enerjinizde bir yükselme olacak. Çünkü cumartesi günü kendinize sığınacak liman arıyorsunuz. Bir kaçış enerjisi içindesiniz. Pazar günü de oh be diyebilirsiniz. Yıldızınızda bir parlama söz konusu olabilir aranızdan birinizin. Gerçek olan neyse artık onun peşinde olacaksınız. Gerisi benim için önemli değil diyeceksiniz. Yaratıcılığınızı konuşturacaksınız. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi sizinle ilgili ne düşünüyor dediğimde arkadaşlar. Aranızda cinsel bir çekim var. Harikulade bir cinsel çekim var. Bir takım sorunlar, problemler olabilir arkadaşlar. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişiyle bir takım sorunlar ve problemler olabilir. Ama her ne olursa olsun cinsel çekiminiz harika diyebilirim. Cinsel yönden kalbinizdeki kişi sizi arzuluyor. Tutkular tavan yapmış durumda gibi görünüyor burada. Ayrıca size güzel bir mutluluk yaşatacak diyebilirim. Kupa onlusu demek mutluluk demektir arkadaşlar. Belki de bu kişiyle mutlu yuva sizi bekliyor gibi gibi görünüyor. Kıskançlık konuları çok var aranızda. Kıskançlık krizleri, kıskançlık konuları. Lakin her ne olursa olsun bakın kupa onlusu mutluluktur zaten. Şahane, harikulade mutluluk, mutlu bir yuvadır. Kupa altılısı da gene burada diyor ki huzurlu, sevgi dolu, aşk dolu bir evlilik aklınızdaki kişiyle sizi bekliyor diyebilirim. Her kimi düşünüyor iseniz gerçekten hem sevgisi var size karşı, hem aşkı var, hem de size huzur verecek. Sanki aklınızdaki kişiyi düşündüğünüzde o kişi size düşündüğünüzde bile huzur veriyor. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişinin yanında kendinizi huzur içerisinde, mutluluk içerisinde hissediyorsunuz gibi. Yani kupa altılısı huzur, mutluluk, sevgi, kalbinizdeki ve aklınızdaki kişinin size olan sevgisini, bağlılığını ve <clears throat> evlendiğinizde size vereceği mutluluğu ve sevgiyi temsil eder. Kupa onlusu da zaten mutluluğun dibine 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 vuracaksınız. Aranızda bir takım kıskançlıklar var. Lakin cinsel çekiminiz harikuladenin de harikuladesinde diyebilirim.
Böyle <clears throat> nasıl diyeyim, aklınızdaki kişi, Balık burcu hanımefendisinin aklındaki erkek gerçekten iyi niyetli, dürüst, sevecen bir kişi olabilir arkadaşlar. Balık burcu erkeğinin de aklındaki kişinin ne bileyim hayatındaki bir kişi tarafından ilişkiniz onaylanabilir ya da yardım söz konusu olabilir size. Yani kartlar bu şekilde söylüyor ama hepinizin de o şekilde olacak diye bir kaide, bir kural yok. Sonra aklımdaki kişinin hayatındaki bir kişi de bana destek veriyor diye böyle tuhaf <laughs> tuhaf hareketlere girmeyin yani sevgili balıklar. Bakalım aklınızdaki mübarek ya da muhterem başka ne düşünüyor? Düşündükçe geçmişime sıkışıp kalıyorum. Bu benim yeniye kapı açmama engel oluyor diyor. Yalnız kalmaya ihtiyacım var. İki şey arasında kaldım. Aile, sevgili, aşk ve mantık diyor arkadaşlar. Evrenin mesajı neymiş dediğimde sizlere sistem devrede diyor. Herhangi bir konuda haksızlığa uğramış olabilirsin. Sistem devrede, bereketin artıyor. Bereketli bir döneme giriyorsun. Korunuyorsun diyor arkadaşlar. Bakın, çevrenizde garip garip olaylar olabilir ya da sizi garip garip olayların içerisinde taşımak isteyen, sürüklemek isteyen bir takım kişiler olabilir. Her ne olursa olsun korunduğunuzu iliklerinize kadar hissedeceksiniz diyebilirim. Zaten bakın sistem devrede diyor. Eğer ki size bir haksızlık yapıldı ise zaten sizin bir şey yapmanıza gerek yok. İlahi adalet er ya da geç yerini bulacak. Ya burada gerçekten sizin bir şey yapmanıza gerek yok. Sistem en iyi şekilde haksızlık yapanı da uğrayanı da layığıyla karşılayacak diyor. Zaten korunuyorsun. Bir takım kişilerden ve olaylardan korunuyorsun. Belki bunun farkında bile değilsin. Mesela insanoğlu bazen bir şey ister niye olmuyor diye kızabilir. Halbuki yüce yaratan seni koruyordur. Bu yüzden olmuyordur. Bunun da bilincine varmak gerekir. Evet sevgili Balık burcu bay ve bayanları, bu açılımda sadece çarşamba ve perşembe günü üçlü ilişki, yasak aşk durumları olabilir. <clears throat> Burada tehlikeli bir gönül ilişkisi yüzünden başınız belaya girebilir. Dikkatli olun diyor. Onun haricinde iskambil kartlarımızda mutluluk kartları baş gösterdi. Huzurlu yuva, mutlu yuva, sevgi dolu bir yuvayı temsil eden kartlar geldi. Hakkınızda hayırlısı olsun diyelim. Evet, kanalıma abone olmayanlar abone ol tuşuna basarsa harika olur. Beğeni tuşuna basarsanız süper ötesi bir şey olur. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.